Ya bu gençlik nereye gidiyor Şaban Beyciğim ya bak.
Ne bileyim ben.
Okudukları kitaplara da bak. Çoğunluğu tercüme. Bizim memlekette bir Avrupa kompleksi var.
Evet.
Bunu kabul etmek lazım. Bir Avrupa kompleksimiz var. Buna bir çözüm bulun.
Bence buna çözüm bulmayalım, bundan faydalanalım.
Nasıl?
Çünkü bizim halkımıza, şimdi gençlerimize dersen ki İmam Gazali böyle buyurmuş, Farabi şöyle söylemiş dersen kimse seni kale almaz oğlum. Ne zaman ki bir sözü Batı'nın çok önemli bir şairi söyler, hap yapıp yutarlar. Mesela Almanların çok önemli bir şairi var. Kimdir o?
Alman mı?
Ne?
Robert Bosch.
Al. Lan oğlum boş beleş bir adam değil lan.
Ha, Angela Merkel.
Şair. Allah'ım sabır ver.
He.
Şair.
Alman e, Bastian Schweinsteiger.
Allah'ım sabır ver. Şair.
Buldum. Vallahi buldum. Mihail Barak.
O yazar mı salak? Adam Faust'u yazmış.
Pa pa
Müstehcen de bir isim vardı. G ile başlıyor. Neydi lan o? Heh. Goethe.
Ne oldu Gote?
Goethe. Kim Goethe?
Kimin Gote?
Goethe kim?
Hangi Gote ya?
Almanın.
Vallahi ben görmedim. Ya ben bir hafta şeyde Antalya'da tatil yaptım, bir tane görmedim yeminle bak.
Goethe kim? Goethe, Evliya Çelebi'nin kankası.
Tövbe.
Tabii. Goethe ile Evliya Çelebi, Goethe'nin Frankfurt'taki malikanesinde nargile içip düşünürlerken Goethe. Goethe diyor ki, ne mutlu size ki İslam'sınız. Ne mutlu size ki dişlerinizi misvak ile ovarsınız. İslamiyet'in değerini bilin. Hele hele komünizmin tepesini nerede görürseniz görün, ezin bu yeri.
Hay Allah ya. Helal olsun böyle göte. Hakikaten demiş mi bunu adam?
Yok dememiş, ben bunu götemden uyduruyorum.
Dememiş mi?
Oğlum dememiş tabii, biz demiş gibi alsak, paylaşsak, gençlerde feyz alsa kötü mü olur?
Gençler feyz alsın diye nerede paylaşacağız?
Lan gençler feyz alsın diye bir şey nerede paylaşılır? Facebook. Facebook'ta paylaşalım, gençler feyz alsın, buku bukuna hayatları kararmasın.
Twitter'a da yazayım mı?
Ya
Ama hiç takipçim yok. Pampiş'ten destek alsak onda follower çokmuş.
paylaş. Ben manzarayı görür gibi oldum zaten. Üstte pampiş, altta göte. Çekme geliyor göte.
Ne yaptım?